Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bir ÖSYM sınavını daha hep birlikte atlattık. Bu MSÜ biliyorum kimileriniz için belki kolay geldi, birçoğunuz için de zor geldi. Burada önemli olan şey ama 2 gün önceki videomda bahsettiğim gibi bu sınavımız eğer iyi geçtiyse buradan rehavete kapılmamak, çalışmaları salmamak ve aynı şekilde eğer kötü geçtiyse de karalara bağlamamak. Ya abi ben burada kötü yaptım, gerçek sınavda yapamayacağım zaten, olmuyor işte. Benim TYT netlerim düşük gelecek, sınavda da yapamayacağım. Bu endişelere kapılanlar sınavı kaybedecekler arkadaşlar. Bugün burası hani kaybeden tarafta mı olacaksın, kazanan tarafta mı olacaksın? Bence bunun hani belirlendiği günlerden birisi bu MSÜ çıkışı pazar günüdür. Niye diye soracaksınız. Çünkü bugünkü sınavdan sonra kötü yapanlar, ya bu sene zaten olmayacak, etmeyecek diye mezuna bırakanlar çok sayıda olacaktır. Ya da ben zaten yapamıyorum deyip psikolojik olarak kendini bitirenler, sınavı zaten hani ben kazanamayacağım diye kafasında bitiren çok fazla insan olacak. Ama bir yandan da bir ekip olacak ki kimisi diyecek ki ya ben bu sınavı iyi geçirdim, gerçek sınavda yapacağım diyecek. Bir ekip de diyecek ki bu aslında daha büyük bir ekip. Bunlar da diyecekler ki ya ben bu sınavı kötü geçirdim ama benim hatalarım şunlar şunlar. Ben süreyi yönetemedim, çok heyecan yaptım. Ne bileyim işte matematiğe az zaman ayırabildim. İşte sorularda çok oyalandım. Hatalarını tespit edip bunları düzeltenler, sınava kadar bunların üzerine gidenler bu sınavı kazanan ekipte olacaklar. O yüzden burada önemli olan şey hatalarımızdan ders çıkarabilmek. Benim kendi MSÜ'mle sınavım arasında sadece 2 hafta vardı arkadaşlar. Çünkü biz pandemi senesine denk gelmiştik. Burada ama ben ne yaptım? Hani MSÜ'de benim sıralamam 5600 gelmişti ama gerçek sınavın TYT kısmında 2700 gelmişti ve netlerim arasında MSÜ netim 92 iken gerçek sınav netim ise 108 netti arkadaşlar. TYT'de 108-25 netti. Yani burada demek istediğim, ben 2 haftada burada 15 net arttırıp sıralamamı yarı yarıya, yani 100 binden 50 bine indirmek gibi düşünün bunu. Bu şekilde yapabildiysem ben 2 haftada, sen neler neler yapabilirsin. Senin önünde daha burada ne kadar süre var ya? Ya bu 4 ay dediğimiz az bir süre değil arkadaşlar. Ya sıfırdan başlayan biri bile ya harikalar yaratabilir bu 4 ayda. 4 ayda sen AYT'yi bitirirsin, TYT'de o kadar çok deneme çözersin ki yani şu anki netin üstüne 20 net, 30 net, 40 net koyabilirsin. Yani burada değişecek daha çok şey var arkadaşlar. Önümüzde daha çok yol var, gidilecek çok yol var. Önemli olan şey buradaki hatalarımızdan ders çıkartıp önümüzdeki süreci buna göre planlayabilmek, buna göre koordine edebilmek, çalışmalarımızı doğru bir şekilde, akıllı bir şekilde, stratejik bir şekilde yönetebilmek arkadaşlar. Burada belli, hepimizin belli çalışma saati var. İktisat bilimi gibi düşün aynı. Belli sınırlı sayıda bir kaynağımız var ve bunu optimize etmemiz lazım. En iyi şekilde kullanmamız lazım. Sen günde 8 saat çalışabiliyorsan eğer, maksimum buysa bu 8 saatte en iyi şekilde çalışman lazım. Nedir? Şu anda belki AYT'ye bunun 6 saatine ayırmasın, 2 saatini TYT deneme ve tekrarlarına ayırmasın. Sen şimdi korktun ya MSÜ'm kötü geçti, TYT çalışayım diye. Sen bu 8 saatin 5'ini 6'sını TYT ayırırsan bu sefer sen yanarsın. Niye AYT kalır çünkü. AYT kısmı biliyorsunuz daha önemli. Neyse, burada demek istediğimi bence birçoğunuz anladınız. Burada önemli olan olay arkadaşlar o yarış çizgisini kimin bitireceği. Burası sadece bir Nasıl söyleyelim? Burası bir fragmandı ama bunlar gerçek değil. O fragmandan sonra bu film daha editlenecek, daha baskıya gidecek, vizyona gidecek. Daha arada çok kırpmalar, oynamalar olacak. Burada önemli olan şey burada bu işleri düzgün yapabilmek. Bu çok güzel bir kendini görme sınavıydı. Burada kendine cesaretli bir şekilde ben senin olsam ne yaparım? Bu akşam otururum, derim ki ya abi ben bu sınavda istediğimi alabildim mi? Alamadıysam neden alamadım? Önümüzdeki 4 ayda o zaman çalışmalarımı benim nasıl koordine etmem lazım? Neleri değiştirmem lazım? Bunlara odaklanırım. Burada eğer planlama konusunda sıkıntı yaşıyorsan da gel Derece Hocama, bizim ekibimize. Burada sana yardımcı olalım. Planlama, sınava doğru hazırlanma konusunda en iyi desteği, en profesyonel desteği gel sana verelim, yardımcı olalım. Demek istediklerim bunlar da arkadaşlar. Sizce MSÜ nasıldı? MSÜ'den kaç net bekliyorsunuz? Bunları aşağıya yorumlara bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Başarılar.